Yeni bölüm gecenin ağır sessizliği şehrin üzerine çökerken başlar. Karanlığın içinden yükselen gerilim, Cihan'ın yüzüne yansıyan öfkeyi daha da keskinleştirir. Çünkü artık yıllardır çözmeye çalıştığı o büyük bilmecenin tüm parçaları birer birer yerine oturmaktadır. Metin ve Sıla'nın onu bilinçli şekilde tuzağa düşürdüğünü anlamasıyla içinde aynı anda kırgınlık, öfke ve intikam ateşi yanar. Çünkü o artık sadece kandırılmış bir abi değildir. Ailesi için savaşan bir baba ve bir eştir. Hançer, Cihan'ın yüzündeki sessiz fırtınayı sezse de onun kendisini korumaya çalıştığını bildiğinden susmayı seçer. Fakat yine de kalbinde büyüyen huzursuzluk dinmez. Cihan'ın bir şeyleri sakladığını hissetmektedir. Cihan ise gerçeği Hançer'den gizleyerek onu koruduğunu düşünürken bu suskunluğun Hançer'in kalbine nasıl bir ağırlık bıraktığını fark etmez. Bebekleri, Efehan'ın huzurlu nefesi bile yaklaşan fırtınanın habercisi gibi derin, tedirgin edici bir sessizlik yaratır. Aynı anda şirketin yönetim kurulu toplantısı için salon hazırlanırken Metin, Sıla ve Sinem'in desteğiyle başkan olacağına o kadar emindir ki Mukadder'e boyun eğeceğini bile düşünmektedir. Oysa Mukadder artık Metin'in karanlık yüzünü görmüş ve susmak yerine doğruları savunmayı seçmiştir. Toplantı başladığında Metin'in kendini beğenmiş bakışları salonda dolaşırken salonun kapısı açılır. Cihan kucağında bebeği, yanında dimdik duran Hançer ile içeri girer ve bu sahne Metin'in de Sıla'nın da nefesini keser. Cihan'ın gelişiyle dengeler anında değişir çünkü Hançer de bir yönetim kurulu üyesidir ve oyunu doğal olarak Cihan'dan yana kullanacaktır. Mukadder'in de hayır oyu vermesiyle salon buz gibi bir havaya bürünür. Herkesin gözleri Engin'e çevrilir. Çünkü onun vereceği oy her şeyi belirleyecektir. Engin'in gözlerinde kararsızlık, Metin'in bakışlarında ise ilk kez gerçek bir panik okunur. Bu sırada Berin ve Cemil'in yürüttüğü araştırma sonucu ortaya çıkan bilgiler Cihan'ın şüphelerini doğrular. Metin bu oyunda yalnız değildir, Sıla ile uzun zamandır Cihan'a büyük bir tuzak hazırlamışlardır. Berin hemen suç duyurusunda bulunmak ister, ancak Cihan büyük planı için buna izin vermez. Düşmanlarını tek hamlede devirmek istiyordur. Cihan, Hançer ve bebeği için güvenli bir yer ararken aklına Ertuğrul amcanın evi gelir ve Ertuğrul amca her zamanki gibi onları sorgusuz sualsiz kabul eder. Diğer tarafta Cemil, Engin'e gerçekleri anlatır. Engin, yıllardır kardeş bildiği Metin'in çok daha karanlık bir oyunun içinde olduğunu anlamaya başlayarak sarsılır. Cihan ise tek başına yürüttüğü planla hem ailesini korumaya hem de Metin'in maskesini düşürmeye kararlıdır. Hançer onun içine kapanmasını anlayamaz.
"Benden ne saklıyorsun?" diye sorar ama Cihan yine gerçeği söylemekten kaçınır, "Seni korumak için" deyip çıkar ve Hançer'in kalbine hem bir korku hem de bir sızı bırakır. Bu sırada Metin karanlık bir odada birilerini arayarak "Bu gece Cihan'ın nefesini keseceğiz" diyerek en acımasız tarafını ortaya koyar. Ancak bilmediği şey Cihan'ın artık onun her adımını takip ettiğidir. Cihan, Cemil'den gelen mesajla Sıla'nın klinikte çalıştığı döneme ait kayıp hasta dosyalarının Metin'in bilgisayarında bulunduğunu öğrenir. Bu bilgi, Cihan için savaşın artık geri dönüşü olmayan bir noktaya ulaştığının işaretidir. Gece yarısı klinik binasına gizlice girer, karanlık koridorlarda yankılanan ayak sesleri gerilimi yükseltirken, bulduğu belgelerle Metin'in ve Sıla'nın doğrudan Hançer'i ve bebeği tehlikeye attığını anlar. "Demek karımı ve çocuğumu da riske attınız," diye fısıldarken arkasından gelen hafif bir ses onu irkilir, koridorun ucundaki gölge ise bölümün en büyük sürprizinin habercisidir. Gölgeye ilerlediğinde karşısına Engin çıkar. Engin başını öne eğerek, "Sana yanlış yaptım, Metin'in karanlığını yeni görüyorum," der. Cihan öfkesini kontrol etmeye çalışır, "Benimle değil, kendi vicdanınla savaşacaksın ama bana engel olma," diyerek Engin'i uzaklaştırır. Ardından klinikten çıkar, Beri'nin aramasıyla Metin ve Sıla'nın gizli bir plan peşinde olduğunu öğrenir. Cihan direksiyona bakarak, "Oyunlarını sürdürsünler, ben çoktan başladım," der. Şehrin başka bir köşesinde Sıla ve Metin gizli depoda buluşur. Sıla panik içinde Cihan'ın her şeyi anlamış olabileceğini söylerken Metin öfkeyle masaya vurur. "Cihan anlamış olsa bile iş işten geçti. Şimdi onu çökertme zamanı," der ama sesindeki titrek kararsızlık Sıla'nın içine korku salar. Cihan, Ertuğrul amcanın evine döndüğünde Hançer onu kapıda beklemektedir. "Neden bana hiçbir şey söylemiyorsun?" diye sorar. Cihan ise omuzlarına dokunarak, "Sizi güvende tutmadan nefes alamam," der. Ardından gece yarısı tek başına şirkete ait arşiv binasına girer. Güvenlik kameralarını etkisiz hale getirir, bodrumdaki kasayı açar ve sahte imzalardan kayıp dosyalara kadar Metin'in tüm karanlık düzenini gözleriyle görür. "Bu defa kurtulamayacaksın," diye mırıldandığı anda yukarıdan gelen ayak sesleriyle irkilir. Metin telefonla konuşarak koridora girer ve "Cihan'ın sonu geldi, yarın toplantıda her şey bitecek, Hançer de," derken Cihan'ın içindeki son sabır kıvılcımı bir alev topuna dönüşür. Gölgelerden çıkarak Metin'e doğru yürür ve artık bu savaşın yarın değil, bu gece başlayacağına karar verir.
Bölüm, Cihan'ın karanlık koridorda ilerleyip, "Kabusun benimle başlıyor Metin, seni kendi cehenneminde boğacağım" diyen soğuk sesiyle kapanırken, izleyiciye hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını ve büyük fırtınanın artık kapıda olduğunu hissettirir. Cihan arabayı karanlık yollar boyunca sürerken, Hançer'in yanında sessizce oturması kalbini sıkıştırır. Çünkü Hançer'in bilmediği her gerçek, onun omuzlarında daha ağır bir yük olurken, Cihan hem eşini hem de bebeğini tehlikeden uzak tutmak için ne kadar büyük bir ateşin içine yürüdüğünü derinlerde hisseder. Şehrin ışıkları yavaş yavaş geride kalırken, Cihan gecenin soğukluğunda kararının ağırlığıyla boğuşur. Çünkü artık bu savaşın geri dönüşü yoktur. Metin'in yaptığı her şeyin bedelini ödetmek zorundadır. Ertuğrul amcanın evine vardıklarında Hançer'in gözlerinde hem kaygı hem de merak dolaşır. Çünkü Cihan'ın bu kadar kararlı ve soğuk davranması onu hem korkutur hem de yaklaşan fırtınanın ne kadar büyük olacağını sezdirir. Eve girer girmez Efehan'ın küçük nefesleri odanın huzurunu artırsa da Cihan'ın içindeki fırtınayı dindiremez. Hançer, Cihan'ın yüzündeki o karanlığı gördükçe kalbi sıkışır. Sonunda daha fazla dayanamaz ve "Cihan, bir şey sakladığını biliyorum. Bunu benden daha ne kadar gizleyeceksin?" diye sorar. Cihan başını öne eğer, gözlerinde hüzün ve kararlılığın karıştığı bir gölge dolaşır. "Şu an söyleyemem Hançer. Ama sana ve oğlumuza zarar gelsin diye değil, tam tersine sizi korumak için" der. Bu söz Hançer'i bir anlığına rahatlatır ama içindeki şüphe daha da büyür. Çünkü Cihan'ın bu kadar yalnız ve sessiz bir savaşa giriyor olması, onun bir planı değil, bir fedakarlık duvarı ördüğünü gösterir. Cihan evden çıkarken arkada bıraktığı sessizlik, Hançer'in içini daha da karartır. Aynı dakikalarda Metin, şehrin karanlık bir ucundaki gizli depoda adamlarıyla toplantı yapar, elinde tuttuğu dosyaları masaya fırlatarak öfkeden titreşen sesiyle "Cihan'ı bitireceğiz. Bu gece ya o düşecek ya da ben" derken Sıla, duvar kenarında titreyen sesiyle "Ya plan bozulursa, ya Cihan sandığımızdan daha fazlasını biliyorsa?" diye sorar. Metin gözlerini kısar, "Biliyorsa bile artık çok geç, onun da zayıf noktaları var" derken gözlerinde tehlikeli bir parıltı belirir. Sıla, o an Metin'in eskisinden çok daha karanlık biri olduğunu fark eder ve ilk kez gerçekten korkar. Bu savaşın sadece iş ve güç savaşı değil, ölüm kalım mücadelesine dönüştüğünü hisseder.
Aynı anda Cemil, Engin'i arayıp öğrendikleri yeni bilgileri anlatır. Metin'in şirket paralarını yıllardır gizli hesaplara aktardığını, Sıla'yla birlikte sahte raporlar düzenlediğini ve Cihan'ı tuzağa düşürmek için klinikteki kayıtları bile değiştirdiklerini söyleyince Engin'in yüzünde yılların ağırlığı çöker. Çünkü kardeşi bildiği adamın gerçek yüzü onu derinden sarsar. Engin sonunda gözlerini kapatır. "Ben ne yaptım? Yıllardır yanlış adamın yanında durmuşum," diye fısıldar. Cemil ise ona sert ama yol gösterici bir şekilde, "Hata yaptın ama telafi etmenin yolu var. Cihan'ın yanında durarak," der. Engin başını kaldırır, kararlı ama bitkin bir ifadeyle, "Bu kez doğru olanın yanında olacağım," der. Gecenin ilerleyen saatlerinde Cihan arşiv binasından topladığı belgelerle arabasında otururken telefonuna düşen yeni mesaj onu sarsar. Berin, Metin ve Sıla'nın bu gece şirket kayıtlarını yok edeceğini, sabaha kadar tüm izleri silmeyi planladıklarını yazmıştır. Cihan gözlerini kısar, dudaklarından soğuk bir söz dökülür. "Yanıldınız, sıra bende." Bu sırada arşiv binasının bodrum katında Sıla titreyen elleriyle dosyaları yakmaya çalışırken Metin arkasında dikilir. "Çabuk ol, sabaha hiçbir şey kalmasın," der. Sıla elindeki çakmağı titrek bir şekilde tutar ama elleri dosyalara yaklaşırken gözleri dolu dolu olur. "Bu yanlış Metin, çok yanlış," diye fısıldar. Metin öfkeyle onun bileğini tutup çakmağı düşürmesine sebep olur. "Senin fikir beyan edecek bir konumun yok. Bu ateşi yakacaksın," diye bağırır. Sıla korkuyla geri çekilir. Tam o anda kapı sertçe açılır ve karanlığın içinden Cihan'ın gölgesi belirir. Cihan'ın soğuk adımları odanın duvarlarında yankılanır. Cihan'ın yüzündeki kararlılık öyle keskindir ki Sıla korkudan nefes bile alamaz. Cihan, Metin'e doğru bir adım atar. "Kaçacak yerin kalmadı Metin. Hem şirketi, hem ailemi, hem de masum bir bebeği tehlikeye attın. Bu kez seni durduracağım," derken sesi tüm odayı doldurur. Metin ise ilk kez geri adım atsa da gururunu saklamak için gülmeye çalışır. "Beni mi durduracaksın? Sen yıllarca benim gölgemde yürüdün," der ama sesindeki titreme gerçek korkusunu ele verir. Cihan ona bir adım daha yaklaşır. "Gölgende yürüdüğümü sandığın günlerde bile senden daha güçlüydüm. Şimdi ise senden tek bir şey istiyorum, hesap," der.
Cihan elindeki belgeleri masaya fırlatır. Sahte raporlar, gizli hesaplar, yok edilen dosyalar hepsi bir bir ortaya dökülür. Sıla o anda dizlerinin üzerine çöker, her şeyin bittiğini anlar. Gözlerinden yaşlar süzülürken, "Cihan, ben, Metin beni zorladı," der ama Cihan dönüp ona tek bir kelime bile etmez. Çünkü artık suçluluğun mazereti yoktur. Metin kaçmaya çalışır fakat kapıda Engin belirir. Engin gözlerinde sessiz bir hüzünle, "Sana yıllarca kardeşim dedim Metin ama artık değil, bu kapıdan tek adım atamayacaksın," der. Metin'in yüzü bembeyaz olur. Sen, sen de mi?" diye fısıldar. Engin başını sallar. Cihan haklıymış. Cihan derin bir nefes alır, hiç acele etmeden Metin'e yaklaşır. "Bu gece bitiyor Metin. Bu kez ben kazanacağım," der. Ancak tam o sırada binanın dışından gelen bir patlama sesi herkesi irkilir. Metin'in adamları binanın jeneratörünü sabote etmiştir. Işıklar bir anda kesilir, bodrum karanlığa gömülür. Sıla çığlık atar, Engin yerdeki feneri bulmaya çalışırken Cihan adımlarını keskinleştirir. "Karanlık seni kurtarmayacak Metin," der. Metin karanlıktan faydalanıp kaçmaya çalışsa da Cihan onun kolundan yakalar ve duvara doğru sertçe bastırır. "Bitti," diye bağırır Cihan. Ama Metin karanlığı kullanarak cebinden küçük bir bıçak çıkarır ve Cihan'ın kolunu kesmeye çalışır. Cihan refleksle geri çekilir. İkili karanlıkta boğuşurken Sıla yerdeki dosyaların arasında ağlayarak kendini kaybeder. Engin nihayet feneri yakar. Işık, Cihan ve Metin'in birbirine kenetlenmiş halini aydınlatır. Cihan hızlı bir hamleyle Metin'i etkisiz hale getirir. Metin yere düşer, nefes nefese kalır. Cihan ona bakarken gözlerinde bir anlığına acı belirir ama hemen kaybolur. "Beni abiliğinle değil, kötülüğünle öldürdün Metin," der. Metin konuşacak gücü bile bulamaz. Sadece nefes nefese "Bitmedi," diye fısıldar. Cihan geri çekilir, Engin'e döner, "Polisi ara. Burası artık bir suç mahalli," der. Engin başıyla onaylar. Cihan, Sıla'ya bir kez daha bakar. "Bu senin seçimin," der ve oradan çıkar. Gecenin ayazı yüzüne çarptığında derin bir nefes alır ama nefesi bile titrer. Çünkü bu savaşın kazananı yoktur. Sadece bedelleri vardır. Arabasına doğru yürüdüğünde telefonuna bir mesaj gelir. Hançer'den. "Cihan neredesin? Korkuyorum." Cihan telefonu titreyen eliyle tutar, derin bir nefes alır ve kendi kendine fısıldar. Artık her şey bitecek. Hem onun için hem oğlum için. Ardından direksiyona geçer, karanlık şehrin sokaklarına doğru sürer ve gecenin içindeki en sert, en hesaplı adımı atmaya hazırlanır. Çünkü bu sadece Metin'le hesaplaşmanın başlangıcıdır. Daha büyük fırtına şimdi başlıyordur.